Mevcut hükümet getirmiştir. Şimdi 20 yıl öncesine gidip Sayın Erdoğan'ın konuşmasını dinleyelim.
Bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, %25'i açlık sınırının altındaysa, %50'si yoksulluk sınırının altındaysa bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi?
Bugün evine ekmek götüremeyen diye bir şey Türkiye'de var mı ya?
Peki şimdi buradan soruyoruz. Kepengini kapatan esnafın, yoksulluktan çöpten ekmek yiyen garibanın, işsizlikten kendini yakan babanın, evladına bir pantolon alamadım diye intihar eden vatandaşın sorumluluğunu kim alacak? Kim hesap verecek? Kim bu vebali üstlenecek? Ve soruyorum kendisine, zamanında bu sözleri sarf ederken
Şu anda millete gidebiliyorlar mı? Yüzleri var mı? Esnafın arasına çıkabiliyorlar mı? Halkın arasına, tarım köylüsünün arasına gelebiliyorlar mı? Pamuk tarlasına girebiliyorlar mı?
Şimdi sizlere hatırlatmak istiyoruz. Millete gidebiliyor musunuz Sayın Erdoğan? Esnafın içine çıkabiliyor musunuz Sayın Erdoğan? Yüzünüz var mı? Erdoğan iktidara gelmeden önce halkın yoksulluğundan devletin sorumlu olduğunu vurgularken kendi iktidarı süresince de oluşan yoksulluğu, intihar eden yurttaşları görmez oldu. İnsanlar Covid-19'a rağmen ucuz ekmek için halk ekmek önünde uzun kuyruklara girerken ülkede açlık olmadığını savunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Yoksulluk AKP'lilerin yaşam alanlarına uğramıyor mu Sayın Erdoğan?
Bugün evine ekmek götüremeyen diye bir şey Türkiye'de var mı ya?
Zamanında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da söylediği gibi iktidara gelmeden önceki sarf ettiği sözleri kendisine tekrardan ve tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tek çözüm kalıyor demişti Sayın Erdoğan. Esnafın içine çıkamayan iktidar için, yüzünüz var mı dediği iktidar için. Şimdi kendileri esnafın içine çıkamazken, esnafı ziyaret edemezken, insanların yüzüne bakamazken
Tek çözüm kalıyor. Seçim, seçim, seçim.
Kendisinin de dediği gibi tek çözüm kalıyor. Seçim, seçim, seçim.